Müşterilerimiz de hayırlı uğurlu olsun.
İyi et beslenmesinden kesimine, kesiminden tezgahına, sunumuna kadar hepsinin düzgün bir şekilde olması lazım. Öncelikle keseceğimiz hayvanın sağlıklı olması, doğru beslenmesi ve doğru şekilde kesilip dinlendirilip tezgahta sunulması lazım.
Selamünaleyküm. Buyurun var sizde.
İyi bir et nasıl olmalı?
Kuyruk.
İyi et on sekiz aylık veya iki yaşında doğru beslenmiş, etinin renginin pespembe olması, canlı olması lazım.
O değil abi. Koyunun kuyruğu.
Her et iyi et değildir. Günümüzde ucuz etler de vardır. Örnek vermek gerekirse bugün hayvanlarımızın kesim fiyatı bölge bölge değişmektedir.
Nasıl yani?
Ee, örnek verelim, bizim bulunduğumuz bölgede dört yüz kırk liradan karkas kesim yapılmaktadır.
Bir kırağa saracağız ya. Kırağa saracağız.
Bunun kesim ücreti, e, hayvandan çıkan firesidir, kemiğidir, dükkana giriş maliyeti beş yüz liraların üstündedir ve bunun tabii dükkan giderleri ve personel giderleri dahilinde e, belli bir fiyat oranında olması lazım. Yani en düşük etin altı yüz T L'den başladığı, bizim bölgemizde başladığı mevcuttur. E, buna istinaden bazı yerlerde eti e, bizim kestiğimiz fiyatın altında kıyma olarak veriyorlar. dört yüz kırk liraya, dört yüz elli liraya kıyma veriyorlar. Yani bu maldan hiçbir bir şey atılmıyor, hiçbir bir şey kemiği çıkmıyor, firesi çıkmıyor, kan damarı çıkmıyor, siniri çıkmıyor. dört yüz elli lira gibi bir fiyata ben kıyma görmedim. He, var mıdır? Vardır. Yaylımda yayılan hayvan düşmüştür, kırılmıştır, ayağı kırılmıştır, sakatlanmıştır, doğum yaparken doğum yapamamıştır. Bu tür hayvanları da ucuza temin edip satışını yapmaktadırlar. Yani bizim vatandaşlardan isteğimiz mahallelerindeki kasapları tanısınlar, tezgahlarına baksınlar, etlerinin rengine baksınlar. Güvendiği kasaplardan bilindik şekilde, içinin rahat olacağı şekilde et almalarını temin etmelerini bekleriz.
Hayvan alırken hayvan sağlığına çok dikkat etmemiz lazım. Tüyü parlak ve hareketli hayvanları almamız bizler açısından çok daha iyi olur. Kötü hayvanları almayalım lütfen. Onlar hastalıklı olabilir, şap olabilir, ciğer hastalığı olabilir ve bir türlü hastalıklar olabilir. Ama biz e, alırken sağlıklı ve hareketli hayvanlar almamız lazım. Yani fiyat bakımından almış olduğumuz hayvanlar illaki pahalı olur ama e, ucuza bakarak daha iyidir. Ucuz hayvanlar illaki vardır, yani bir hastalık vardır veya şap hastalığı var. Şuna çekiverelim ya. Çekeyim. Vallahi hep.